Biz hiç devam etmeden, bu arada hepinize merhaba arkadaşlar. Hiç devam etmeden
Hiç durmadan diyelim. 3. bölümü çekiyoruz. Ve hala bot gözükmüyor.
buradayız. Burada ilginç bir bak. Ben bir oyundan çıkıp tekrar gireyim. Biz geri geldiğimizde devam edelim.
Bak istersen. Kömürlerin ya bilgisayar çekiyorum.
Arkadaşlar Burak girdi.
Bilgisayardan oynamaya başlamışım şurada.
Gidiyoruz.
Gerçekten mi Cansu?
Hop.
<laughs>
Arkadaşlar Cansu ilginç bir dilde konuşuyor.
Ya çıkardım bizi.
Dikkat.
Altın buldum.
Yani.
Arkadaşlar elektrikli direğe çek. Cansu düşürmeseydin.
Abone
Arkadaşlar.
Onu da kazarsan elmas çıkar.
Tamam.
Lava yakınım şu an.
Aynen. Melih her şekilde şu anda lava yakın sayılıyoruz. Bu arada yanlışlıkla meşaleyi de kırdım.
Lavın böyle dibinde ama yanındaki ya, lavın böyle üzerine taş koyup yanındaki duvara.
Melih o kadar da abartmaya gerek yok.
O kadar da.
Çıkmaz o kadar da çünkü. Hadi sınırda görmediysek daha çok şey yapmaya gerek yok. Onu bir söyleyeyim sana.
Çok basit.
Bir de video. Ha, tamam.
Şöyle şu taşı da atarız. Oo.
Keşke her belli bir karanlık seviyesinde arada sırada torç koysaydı. O zaman çok güzel olurdu. Gerçi çok kişi beğenmez, biraz da saçma olurdu. Ama yine de benim işime gelirdi yani.
İlginç bir öneri. Herhalde bu madenden çıktığımızda rekor derecede taşım olacak. O kadar çok taş kazacağız ki.
Sanmıyorum, genelde inanılmaz taş oluyor insanların. Mesela 1.64 taş.
Ben 120, ben bir 200 taşla falan çıkıyorum.
Neyse. Rekor değil de. Neyse.
200.
Arkadaşlar bu seri 200 bölüm devam ediyor. 500 bölüm devam ediyor.
Lapis buldum.
Aferin.
Aa, aynen lapis buldum. Elmas sandım ilk başta.
Lapis lazuli mi?
Yok, lapis lazuli.
Sanırım taşla da kazılıyor.
Arkadaşlar Arda...
Taş kazmayla da kazılıyor.
Bu arada arkadaşlar biz tatile çıktık ya. Ondan önce Arda ile buluştuk ama hiç video çekemedik. Çünkü bir gün bizde kaldı sadece.
Burada.
O sırada video çekemedik.
Neye yaparız?
Sonra Arda bayramda gitti Batman'dan.
Kömür de buldum.
O yüzden Arda ile yine hiç video çekemedik ama Arda eskiden Lapis Lazuli'ye Lapis Lazuli diyordu.
Taşlar. Lapis lazuli.
Lapis Lazuli çok güzel bir isim. Ben de artık öyle diyorum o yüzden.
Lapis lazuli.
Lapis Lazuli.
Arda'yla hiç video var mı?
Yok.
Yok. Aa, da buldum.
Çekemedik. Lapis Lazuli bu arada normali.
Lapis lazuli. Lapis.
Bu arada kanalı açmada bize en önemli yardımı dokunan Arda'ydı.
Gerçekten Arda bana dedi ki bir kanal açın. Biz zaten Burak'la düşünüyoruz dedik ama o zaman sadece Burak'la hayalini kuruyorduk. Diyorduk bir lan Burak çok güzel bir maden buldum. İnanılmaz geniş. Çabuk gel.
Geleyim. Şurası hatırladım.
Hani?
Şuradan şuraya veya şuradan oraya gitme.
Bir kanal kurun dedi.
Tamam Cansu 10.
Biz de düşündük ve Arda gittikten bir haftaya da 2-3 hafta maksimum geçti girdik.
Bir şey yok burada. Burada da bir şey yok. O zaman
Bilemedim.
Bırak şöyle yapayım mı? Zaten ilk şeyde de söylemiştik, ışınlanmayı bol bol kullanabiliriz. Belli olmaz.
Redstone alacağım. Redstone'u seviyorum.
Her yer redstone bu arada burada. Yani tabii başka şeyler de vardı.
aynen res.
Uzun uzun bir redstone madeni.
Res. Yukarıya her zaman iyi bakmak bir şeyler çıkabilir. Su var. Su iyidir. Su hayattır. Bak.
Hayat.
Burası hayattır deseydin keşke ya.
Neden? Ha. Yok inşallah.
Şeyin slogan.
Şurada kömür var, onları kırayım. Bu arada bayağı bir siteye yakın kömür olacak. Orada kırarsın. Bir elini sürme, gerçekten tüylerim diken diken oluyor öyle yapınca.
Ve Burak aynen sen sömür tüm şeyleri. Kömürleri. Ben oyundan çıkıp geri gelince açlığım var doldu benim.
57 tane kömür var şu an.
Of yanıyorum. Nasıl? Kör gibi ya. Açlığa bakıyordum yanmadı. Burak öleceğim galiba. Yok o kadar da gitmez değil mi? 4K.
Lan.
O ne lan?
Ha, lavı kapatınca ben karanlık.
Lan spawner.
Burak dur, sakın hiçbir şey yapma.
Spawner bulduk.
Sakın.
Spawner bulduk.
Dur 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 dur
Dur dur dur.
Burak dur bir dakika, onu videoya alacağım işte.
dur dur.
Bir şey yapma lütfen.
Spawner'a bir şey yapmıyorum. Zombi saldırıyor.
Sen sadece zombiyi kes. Kılıç da gel.
Kılıcım da.
Arkadaşlar o şeyler. Ay evet. Dur. 3 kalbim var bu arada benim ya şu an.
Ben zombiyi kesiyorum. Öldü, tamam gel.
Kes zombiyi.
Sen fotoğrafla, ben zombiyi kesiyorum.
Kes kes.
Oha lan, spawner bulduk. İlk defa ya bir kere daha bulmuştuk. Serra olmaktan.
Dur hemen üstüne koyuyoruz. 2 tane mi sandık?
Lan iki tane.
İki tane var.
Bir tane oluyordu genelde.
Ay altın.
Bir tane müzik diski.
Al etiketi.
Müzik diski, ip, eğer de buldum.
Al etiketi bulduk. Orada ne var? Eğer al, her şey var.
2 tane demir, ekmek. Demir bırakıyorum şeyleri.
Barut var burada da Metin.
Baruta pek ihtiyaç yok.
Barut var.
Üstüne koyalım.
TNT yaparız. Belki seni patlatırız. Efendim.
Arkadaşlar Red teyze arkadan bağırıyor. Teyzem yani.
Evet tamam. Bende şu an kaç tane gold oldu? Bir tane külçe, 5 tane de normal altınım var.
Yok Cansu, gerek yok. Benim de külçe hali var şu an.
Neyse kesersin, hadi devam edelim.
Kesmeyeceğim.
Abi. Ben senin kırdığın demirleri sömürdüm.
Bol bol demir. Cansu birazcık sessiz olur musun? Al sömür bol bol.
Kapamaz.
Bu arada arkadaşlar oradaki sandığa bakmadım diye sinir olabilirsiniz ama onu Burak topladı.
Tamam bakmayacağım.
Yine de ben bir bakıyorum. Bunlar var işte. Dur ben ipleri aldım.
Ne yapma demiyorsun ki ama.
Ona diyorum.
Cansu birazcık konuşmazsan. Hatta konuş. Çok tatlı konuşuyorsun.
12 değil mi? Kalkmam
Ben ona 0.16'da bir dakika. Baksanıza arkadaşlar konuma. 0 16 170.
E.
0. Yani göstermek istedim Burak gel.
E. Tamam da ne yapayım? Öyküsü kendi Aslında duvara
Bak bu yerde.
Evet yastık.
mı?
Hadi ben alayım. Oo çok güzel. Aferin. Ne oldu ya?
Bu anne bu bakan. Bak bu anne.
Arkadaşlar bol bol alıyorum demirleri.
Bu bak abi.
Bu bölüm de bayağı madende geçti ama.
Bomba ya, yine bomba.
Bu bak abi bu da da.
Çok kızdırıyor sesini.
Bak bu da bu da da.
<laughs> Cansu sen çok ünlü oldun. Videodasın biliyor musun?
Bak abi bu.
<laughs> Çok ünlüyüz biz çünkü hani Cansu.
Bak abi bu anne. Bak bu anne bu.
Evet Cansu o Burak abi.
Bu anne.
Kim o? Doğru o anne. O Burak abi. Aferin.
Bak bu kapanmış.
Oo.
Kapanmış.
Hadi be, burada da mı diamond? Arkadaşlar hiçbir yerde diamond yok görüyorsunuz. Normalde ben eskiden hemen diamond buluyordum bir madene girdiğimde. Oo bayağı acıkmışım. Ye. Ye koçum ye. Hadi be.
Yarasın be.
Aferin. Kömürleri de topla evladım.
Şöyle kömürleri toplayalım.
Arkadaşlar tahta her zaman işe yarar. Mesela şu an tahtamız olduğu için Burak öldüm. Çabuk gel.
Neden?
Neyse tamamdır. İyi. Keep inventory olduğunu unutmuşum ya. Sana ışınlandım. Öldüm ya ben lavda yanıp. Sen çıktın mı mağaradan?
Yok. Mağaradan. Mağaradayım şu an.
Ay yerin altına mı girmişsin? Tamam.
Kaç tane kömürüm var?
Benim mi bir stack olmuştur belki.
Benim 70 tane kömürüm var.
50.
70 mi? Ne oldu lan? Çakıllar burayı kapattı.
70 stack deniyor mu ya? Ha, ben koydum öyle.
70 tek değil, 70 tane.
Ha, tamam 64 stack oluyor diye biliyorum çünkü de. Sonra noob falan olmayayım. Ben bu oyunu 5 senedir oynuyorum bu arada. 9 yaşındayım. Onu da söylemek istiyorum. Ona gireceğim.
Arkadaşlar kesinlikle sallıyor. 5 sene önce Minecraft oynamıyorduk.
Yani orijinal Minecraft oynamıyorduk o zamanlar.
Ya ne güzel günlerdi ya. Minecraft arıyorduk diyelim.
Hayır. Hatta bir tane modumuz vardı. Orada kocaman bir şehir kurmuştuk. Hatta Metin AVM'nin açılışını da yapmıştık ama içindeki dükkanları bitiremeden tabletim kırıldı.
Hatta birbirimizden böyle şey almıştık. Bir şeyler alıyorduk. Metin'le mobilya yapıyorduk. Hatırlıyor musun?
Hatta Metin şato yapmıştı bir tane.
Kocaman bir şato vardı. Futbol sahamız vardı.
Aynen.
Sonra hepimizin evleri vardı.
Değil mi o?
Bir tane apartmanı vardı Melih'in.
Fatma Naz yap. Aynen hatırladım hatırladım.
Melih'in dediği he.
Çok güzel bankalarımı benim telif yeme nokta nokta bankamım vardı.
Melih'in dediğim ben yaptım aslında sadece. He aynen.
Ne?
Telif yememek için söylemiyoruz. Nokta nokta bankası.
Sonra Metin AVM'yi açacaktık ama dükkanları nasıl yapacağımızı bilmiyorduk. Ay meşale koyacaktım yanlışlıkla orada.
Ulan!
<laughs> Niye? Ulan dedin ya. Ben kesiyor musun Burak gene?
Geber. Kesmiyorum, kes.
Hadi ya. <laughs> Neyse tamam.
Ya.
Tamam gel. Aynı anda ışınladık yine değil mi? Bırak. <laughs> İşi zorlaştırmayalım. Bırak. Allah kahretmesin ya.
Aa, intikam alındı. Benim bana ışınlansana.
Dur bir dakika. Merhaba.
<laughs> Ya tam şurada lava atmıştım.
<laughs> Bilerek yaptım, bilerek.
Lavın için. Neyse yeterince maden kastım.
Aynen ondan geldim. Videonun tamamı da madende geçmesin. Ben pişiriyorum demirleri.
Metin acil bir sandık yapmalıyız. Şöyle bir sandık yapmalıyız.
Sen de üstündekileri koysana sandığa.
Metin sandıkta yer yok. Benim ay yüzde demir yok.
Ay fırına bir koyar mısın? Tamam ben yapıyorum şu an. Sandık.
Önce ben yapacağım.
Sen
Canım işte bana ne, bana ne.
mi pişir?
Bana ne, bana ne.
Demirleri fırına koyar mısın? Demirleri fırına koyar mısın?
Yapma bile.
Eğer duyuyor musunuz? O zaman başka odaya gidip yapayım. Sonra geri geleyim.
Sandık bastım ama o kadar envanterim dolu ki hiçbir şey gelmiyor.
O kadar mı ya?
O kadar.
Arkadaşlar zamanla bu sandıkları düzenleriz. Şimdilik çok dağınıklar.
Metin bir sandık koysana ya. Hadi biraz doldur.
Koydum. Bir tane sandığı ikili sandık yaptım.
Tamam dur oğlum.
Gerçi o da neredeyse ağzına kadar doldu ama.
Doldurdum bile Metin. Bir tane daha yap. Benim envanterde yer yok.
Yok ama arka tahtamız yok yalnız.
Bende var biraz. Sandığa attım.
Bir parça bir şey tahtamız kalmış. Bırak. Koş evladım birazcık tahta topla bize. Şu an bir tane Bırak her zaman tatlı toplamak senin görevinde.
Topla.
Oyuna ilk başladığımız videoda da sana söylemiştim ama hiç umursamadım. Aferin sana.
İşte.
Bir tane daha yaptım.
Falan filan zaten burası dolu.
Bu arada arkadaşlar normalde burası da koyu meşe tahtası ama büyük bir simetri hatası yaptım. Sonra da geri değiştiremedim çünkü bitmişti. Ama idare edin.
İdare etmek zorundasın o zaman.
Ha, zıplayınca kafamız değiyor sadece.
Ne?
Zıplayınca kafamız hala değmiyor ama yani normalde burada koşarken de kafamız değmeyecekti o kadar. Bu arada yataklarda da çok güzel zıplanıyor.
Ben de fırına birazcık demir bağışı yapıyorum. Şöyle 30 tane demir attım. 35 tane demir. Hadi golem yapalım.
Niye?
Canım istiyor.
Yok.
Ya.
Şimdilik değil. Biraz daha demirimiz olursa yaparız.
Yapacağız.
Yok.
Golem yapacağız. Lapis de attım biraz.
Lapis lazuli. Aa dur bizim zilimiz varmış ya.
Daha zil getireyim mi?
Ben crafting table mı koydum bir tane sandığa? Evet. Hiç de gerek yok yani.
Abi iskelet bize bak.
Ulan iskelet.
Ulan sen kimsin sen?
İskelet abicim söyle. Kapıyı çalmadan önce şuradaki zili çalın artık.
Fazladan bir kömür var.
Yatalım çabuk bu arada gece ya.
Neyse onları sabah koyarım.
Burak içeri zombi girdi, seni kesiyor.
Ben de diyorum niye Metin saldırıyor geliyor.
<laughs> Yat çabuk yat.
Metin dur şunu keseceğim. Alacak bir canavar var.
Tamam uyu artık. Bu arada neler olduğunu görüyorsunuz.
Aldım yat. Yat lan.
Tamam uyuyoruz uyuyoruz.
Nerede yatak? Canavarlar var. Kapıyı kapatın.
Taşı o zaman ya.
Aynen.
Yat.
Allah.
Yat.
Yatamıyorum çok korkuyorum.
Ya yatağı ortaya taşıdı o zaman. Orada canavarlar yoktur şimdi.
Elektrik Hadi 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 hadi. Gidip Metin'in totosunun önüne koyuyorum.
<laughs> Evet yan yana yatıyoruz. Ay yok bitişe koymadı. Evet zaten sabah oldu biz yatana kadar. Niye kırdım ben ya?
Ben şunları da atayım.
<laughs>
Hala fırın çalışıyor ya. Salak fırın.
Çalışsın, daha pişmemişlerdir ki. Niye topluyorsun demirleri ya?
Eğer yaklaşırsa bunların hepsini golem yaparım. Bal kabağı da var.
Burak biz tek kömürümüz var şu an yüzden.
Evet ben sadece 78 tane kömür buldum tek başıma. Kıskandın mı? Çok mu kıskandın? Ağlayacak mısın? Lan niye vuruyorsun ya?
Evi terk ediyorum.
Nereye gitti?
Çok creeper varmış. Neyse keseriz.
Nereye gitti?
Sıkıntı yok. Hayda. Tamam kesemedik.
Allah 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 Allah.
Bam, <laughs> tam patlayacaktı kestim. Barut sevmiyorum o yüzden attım.
Burada bir canavar. Aa, koyun kesin.
Bizim koyun farmımız var. Farm.
Kurbanlık kesiyorum.
Evet kurban bayramını geçeli çok oldu ama olsun.
O zaman ben gidip salak gibi Metin odun toplayayım.
Aferin. Ben de gidip bol bol yün topluyorum bize. Yünleri de şu yöntemle topluyoruz tabii ki.
Kapı çalıyor Metin, kapıyı aç. Biri geldi.
Ben de oyunun sesi kısık olduğu için zil çalarsa hiçbir fikrim olmayacak. Ama tamam.
Açın kapıyı.
Açın kapıyı.
Tamam.
Evet o kumanda reis.
Arkadaşlar bu arada Bıd Bıd Reis'dir.
Bana
Metin bir tane demir balta yap bana çabuk.
Bilmeyenler için söylemek istiyorum. Sana mı?
Evet yoksa seni vururum.
Tamam. Daha odunumuz yok ki yapacak. Ha yok o kadar da değil ya.
Demir balta yok. Demir balta yok mu gidiyor salak? Evet.
Evet.
Sopamız var ama sopamız.
Sopamız da yok. Neyse dur tamam halle.
Var var sopa var.
Bir bulabilirsen bir tane sandığın içinde.
8 tane sopa vardı sanki bir yerde.
Yok iki tane var ama olsun o da bir şeydir yani.
Öyle bir şey yok.
Makas da var bende. Dur dur yapıyor, yaptım.
Vermiyor. Sen
Al. Git topla. Hadi koçum.
Bana para ver.
Defol ya.
Metin abiye birazcık altın.
para ver, bana para ver.
Birazcık daha abi.
Tamam dur. Niye buraya gitmiş bunlar hep? Ne yapıyorsunuz lan?
Fujika.
Tek burada mı çimen kaldı ya? Yo. Neyse ben sizi kırpıyorum. Haberiniz olsun.
Niye kırptın lan? Boya mı yapacaksın onları?
Yo, yünlerini alıyorum yani.
Ne yapacağım onlardan yaparken?
Bunlar çimen yiyince geri yünleri çıkıyor.
Okey.
Değil mi? Öyle çıkıyor yünleriniz. Yiyin lan. Tam bu yiyor. Aha bu da yedi. Gel. Gel. Gel babacığına. O bol bol yünümüz oldu.
Bu arada videomuz kaç dakika olmuş arkadaşlar?
Arkadaşlarınız 15 dakika olmuş. Bitirelim mi?
Bitirelim. Görüşürüz, bay bay deyip kapatıyoruz.
Hepiniz sevmiyoruz da görüşürüz işte ya.
Hepinize.